Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Sanırım bundan önceki videomu izlediniz. Emin olun hiç kimseye ümitsizliği düşürmek istemiyorum ama bazı gerçekler vardır. Bunları görmemiz gerek. Bugün bundan önceki videomuzun devam niteliğinde olacak ama videomu başlamadan önce tekrar bundan önceki videomda söylediğim gibi Peygamber Efendimizin bir hadisiyle başlamak istiyorum. Aynı hadisle. Eğer izlemeyen arkadaşlar varsa onlar için söylüyorum. Ama izlemeyen arkadaşlar varsa mutlaka diğer videolarımızı da izlesinler. Hemen başlayalım hadise. İnsanlar helak oldu. Alimler müstesna. Alimler de helak oldu. İlmiyle amel edenler müstesna. Amel edenler de helak oldu. İhlas sahipleri müstesna. İhlas sahiplerine gelince onlar da pek büyük bir tehlike ile karşı karşıyadırlar. Peygamber Efendimiz bu hadisi şerifini buyurduğu zaman, bize naklettiği zaman, sahabe efendilerimiz bizi naklettiği zamandan sonra kıyamete kadar yaşanacak olaylar bunlar arkadaşlar. Bu dört tane Peygamber Efendimizin mısrası. Yani alimler bile helak olacak. Neden mi? Neden? Bir İslam alimi bile mi helak olur? Olur. Neden olur? Çünkü Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Ahir zamanda kıyamete yakın 70 bin İslam alimi helak oldu. Deccal'ın adamı oldu. Peki insanlar neden helak olacak? İlmiyle amel edenler neden helak olacak? En önemlisi de alimler neden helak olacak? Peygamber Efendimiz bir hadisi daha var. Alimler halkın istediği gibi fetva verecek. İşte bu alimler helak olacak. Mesela ne diyeyim? Bir örnek vermek istiyorum. Hani bak dikkatlice dinleyin. Hiçbir alimi kötülediğimizden değil. Şimdi evin içinde köpek beslemek dinen, İslam dinini göre haramdır arkadaşlar. Hatta evin içinde köpek besleyen kişi, sahibi yani o köpek besleyen sahibi günde iki defa iki tane sevabının silindiği, hasletinin silindiği hadisi var. Kim evin içinde köpek beslerse her gün onun iki tane sevabı, hasleti siliniyor arkadaşlar. Buna emin olun. Bu Peygamber Efendimiz söylemiş. Bunu biz söylemiyoruz. Peygamber Efendimiz söylediyse gerçekten Evin içinde köpek beslemememiz gerek. Çünkü o besleyen kişinin her gün 2 tane sevabı gidiyor, siliniyor. Şimdi bunu niye söyledim? Eğer bir alimin biri çıkıp da evin içinde köpek beslemeyi helal derse bu alim helak olur. Yani halkın şimdi şu anda moda ya evin içinde köpek beslemek. Yani çocuklardan bile, bebeklerden, insanlardan bile kıymetli olmaya başladı. Şimdi orada alimin biri çıksa gerçekten bu evin içinde köpek beslenmez, her gün 2 tane sevabı, hasleti siliniyor o besleyen kişinin dese, ya o halk onu yanlış yorumlayacak, hani yanlış olarak görecek, ona inkar edecek, ya da alim o halka uyacak. İşte eğer o alim o halka uyarsa Peygamber Efendimizin söylediği gibi helak olacak. Deccal'ın adamı olacak. Peygamber Efendimiz ne yaptı arkadaşlar? Allah'tan aldığı bütün haberleri bize harfi harfine teslim etti, tebliğ etti. Ne bir eksik ne bir fazla. Peygamberlerin görevi budur arkadaşlar. Ama en büyük görevlerinden biri de peygamber olduğuna kavminden gizlememesidir. Gizlemezler. Ben peygamberim demek zorundadırlar. Allah'ın elçisiyim demek zorundadırlar. Bak buralara işte bu işin, videonun püf noktası bu. Burayı dikkatli dinleyin. Peygamberler, hiçbir peygamber kendi peygamberliğin gönderildiği kavminden kendi peygamber olduğunu gizlememişlerdir. Çünkü gizleyemezler. Allah'ın emriyle gizleyemezler. Allah'ın elçisi olduğunu bütün halk, bütün kavim bilmesi gerek. Ama Allah'ın veli kulları, yani evliya kulları, halktan kendini gizlerler. Eğer gizlemezlerse bazı cahil insanlar ondan medet umarlar. Yani kurtar beni bile diyebilirler. O zaman da ne olur? Allah'a şirk koşmuş olur o kişi. İşte Hazreti Mehdi %100 gönderilecek arkadaşlar. Çünkü binlerce hadis var. Yüzlerce, binlerce hadis var. Hatta bu kanalımda sizi paylaşıyorum. Hazreti Mehdi hakkında Peygamber Efendimizin söylediği 1050 kusur tane hadis paylaşacağım. Mutlaka onlara dinleyin. Ama Hazreti Mehdi gelecek. Hz.isa Aleyhisselam da gelecek. Şimdi peygamberler geldi.
Peygamberler neden gönderdi? Eğer şu dünya şu anda diyorum bak bir örnek vereceğim. Şu anda dünyada altın çağı yaşanıyor olsa sizce Hazreti Mehdi gelir mi? Yani dünyaya İslam hakim olsa Hazreti Mehdi gelir mi? Bahar yaşamış olsa şu anda dünya gelmez. Allahu Teala göndermez yani. Neden göndermez? Çünkü İslam güzellikle yaşanıyor. Herkes ibadetlerini yapıyor. Hırsızlık yok. Zina yok. Fuhuş yok. Faiz yok. Şu yok. Allah'ın bütün yasakladıklarını Müslümanlar yapmıyor. Allahu Teala da tabiri caizse gerek duymaz, bir kurtarıcı göndermez. Kurtarıcı göndermesi için ne yapması gerek? Ya bir başın, yani bir devlet başkanının veyahut da bir kralın halkına zulmetmesi gerek. Müslümanlar da İslam'dan kalpleri kopması gerek ki böyle bir kurtarıcı gönderilsin. İşte biz de buna, bu durumlarda şu anda yaşadığımız hayata diyorum. Bu durumlarda şu anda bütün Müslümanlar kış hayatını yaşıyor manevi yönden. Bir, manevi yönü nedir? Kalpler dağıldı, Müslümanların kalpleri dağıldı. İki, eziyet görüyorlar. Üç, depremler çoğaldı, salgın hastalıklar çoğaldı, zina çoğaldı, faizler çoğaldı. Müslümanlar Allah'ın ibadetini yapmıyor, alimler halkın istediği gibi fetvaya başladı. Ne haram ne helal bilinmemeye başlandı. Haram olsun fark etmez. Para gelsin de nereden gelirse gelsin, haram mı helal mi düşünmeyen insanlar başladı. Müslüman olduğu halde işte ne oluyor? İslam dini, Allah'ın İslam dini kış dönemini yaşamaya başlıyor. Bu da ne anlama geliyor? Hazreti Mehdi'nin zuhur ettiği, geldiği veyahut da geleceği anlamına geliyor. 30 tane deccal çıkacak arkadaşlar. 30 tane deccal. Buna böyle bilin. En büyük deccal da 30 deccaldan sonra 30. Deccal, en büyük deccal da o olacak. Ben şimdi duyar gibiyim. Ben onun kellesini uçururum. Uçuramazsın. Ben Hazreti Mehdi geleceğim, onu tabi olurum. Olamazsın. Hani bunu ümitsizliği düşünmek, bunun şartları var. İslam dini olarak bunun şartları var. Neden Peygamber Efendimiz ben peygamberim dediği zaman aynı çatı altında, aynı Mekke'de yaşadığı halde amcası Ebu Cehil, Ebu Leheb niye onu iman etmedi? Niye Allah'ı iman etmedi? Niye onun peygamber olduğuna desteklemedi? Aynı çatı altında yaşıyorlar. Aynı İslam'ın, Allah'ın İslam'ını yayıyor Peygamber Efendimiz. İşte Hazreti Mehdi geldiği zaman İslam'ın aynı çatı altında yaşıyor olacağız ama onun görevlerini göremeyeceğiz arkadaşlar. Bunu böyle bilin. 30 tane Deccal'la Hazreti Musa Deccal'ın biriyle uğraştı, Firavun'la. O Firavun'a Hazreti Musa gibi bir peygamber gönderilmesi gerek. Çünkü onu dur demesi gerek. Nemrut'un zulmüne karşı Hazreti İbrahim'i göndermesi gerek. Bugünkü olaylara dur demesi için bir sürü Deccal'ın, Süfyan'ın çıktığı bu dönemde onu dur diyecek birini tabii ki göndermesi gerek. Hazreti Mehdi'yi. Hazreti Mehdi'nin görevi nedir arkadaşlar? İslam'a tekrar kalpleri bir araya toplamak. İslam'a bir bütün yapmak. Dağınık haldeki İslam'a. Görevi budur. Mehdi gelecek, mehdiyet yayacak. Mehdiyet ne demektir? Hazreti Mehdi'nin askerleri, yani çevresi. Bir insan gerçekleri görebilmesi için bir ihlaslı olması gerek. İhlas ne demek? Samimi olmak. Ben derim ki başına bir insanın musibet gelir, der ki Allah'ım bu musibeti benim başımdan kaldır, ben ibadetlerimi yapacağım. Allahu Teala da diyor ki o öyle kullara samimi ol. Yapacaksan samimi ol. Yani 2 gün yapıp da 3 gün sonra terk etme. O bela başından kalktığı zaman terk etme. Ölene kadar o samimiyetliğini, ihlaslığını kabul et. Bu ihlaslı olmak da nereden geçer biliyor musunuz arkadaşlar? İlk önce ilimden geçer. İlimi öğrenmekten. İlimi öğrendiğin zaman da namaz kılmaktan, haramlardan kaçmaktan, cömert olmaktan, yardımlaşma, yardımcı olmaktan, insanlara yardımcı olmaktan geçer. İlk önce ilimdir. İlim bilmeyen bir insan 1000 yıl namaz kılsa ancak onu yorgunluk verir. Bunu emin olabilirsiniz. Niye? Zaten Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Nice namaz kılanlar vardır ki ancak onlara yorgunluk verir. Onların namazlarında hiçbir, hani namaz hakkında hiçbir bilgileri yoktur. Gaflettedirler. Neyi kıldıklarını bilmiyorlar.
Neden kıldıklarına, kim için kıldıklarına, dünyalık mı kılıp, ahiret için mi, Allah'ın emri için mi kıldıklarının bile farkında değiller. Ancak onları yorgunluk verir o namaz. Ölür, öyle kişi ölür, Allah'ın huzurunu çıkar, kendini güvenir, benim bir sürü namaz kılmam var, açar levh-i mahfuzda amel defterini bir tane namaz kılmış yok. Çünkü hepsini dünyalık kılmış, gaflette kılmış, neyi kıldığını bilmiyor. İşte bu durumlarda ihlaslı olmak. Biraz önceki söylediğim hadisteki gibi ihlaslı olmak. Samimi olmak, Allah'a verdiğim sözü yerine getirmek. Çünkü biz her söylediğimizde, yani kelime-i şehadette ne söylüyoruz arkadaşlar? Şehadet ederim. Şehadet ne demek? Şahitlik ediyoruz. Allah'ın bir olduğuna, tek ilah olduğuna şahitlik ediyoruz. Muhammed'in Allah'ın kulu ve peygamberi olduğuna şahitlik ediyoruz. Nasıl şahitlik ediyoruz? Yalancı şahitlik mi ediyoruz? Yoksa bilinçli olarak, ihlasla mı Allah'ın birliğini, varlığına şahitlik ediyoruz? Peygamberi olduğuna, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın peygamber olduğuna bilinçli olarak mı şahitlik ediyoruz? Ya da yalancı şahitlik mi ediyoruz? İşte ince çizgi burası. Biz Allah'a şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur dediğimiz zaman yalancı şahitlik etmeyeceğiz. Gerçekten Allah'a şahitlik edeceğiz. Bir olduğuna. Buna bilmemiz için de Allah'ın bir olduğuna, ondan başka ilah olmadığını bilmemiz için de onun üstünden ne geçer biliyor musunuz arkadaşlar? İlim geçer. İlim bilmedin mi hep yalancı şahitlik ederiz. Sadece dille söyleriz. Kalbe inmez. Bir ateist bir arkadaşım biri gelse, beni Allah'ın bir olduğunu kanıtlı dese, ilim bilmediğimiz için onu kanıtlayamayız. Nasıl şahitlik ediyoruz o zaman? Bir de şahitlik ediyoruz. Her zaman söylediğimiz kelime-i şehadet. Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna bana kanıtla dese, Peygamber Efendimizin hayatını bilmiyoruz, ilim bilmiyoruz. Nasıl şahitlik ediyoruz, onu kanıtlayabiliyoruz? Allah korusun. O zaman ne yapmış oluyoruz? Yalancı şahitlik etmiş oluyoruz. İşte bunu nereden geçiyor? İlimle. Uzun lafın kısası nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İlim, ihlas, nur. Nur, nur önemli. Nur nedir arkadaşlar? Işık. İnsan karanlıkta kördür. Buna emin olabilirsiniz bak. İnsan, hani bunu herkes şahittir zaten. Gidin bir karanlık bir odaya, orada körsündür, göremezsin. İnsan ışıkta görür.
İşte nur da budur. Kalp gözüyle görmek, ihlasla görmek, ihlaslı olup ilim öğrenip de nur Allah'ın gör dediği yerden görmektir. İşte Hz. Mehdi zuhur ettiği zaman biz onu görmek istiyorsak bir, ilim öğrenmemiz gerek. İki, ibadetlerimizi dört dörtlük yapmamız gerek. Elimizden geldiği kadar yapmamız gerek. Üç, namazlarımızı dosdoğru kılmamız gerek. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bunu ben demiyorum. Kur'an-ı Kerim'de doğru kılınan namaz, Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Allah-u Teala söylüyor. Doğru kılınan namaz sizi kötülüklerden alıkoyar. Kime? Bize, insanlara, Müslümanlara. Eğer biz namaz kılıyorsak, kıldığımız halde gıybet ediyorsak, haram yiyip içiyorsak, o kıldığımız namaz onları bizi terk ettirmiyorsa oturup bir düşünün. O kıldığınız namaz doğru mu? Doğru namaz mı? Seni kötülüklerden alıkoymuyorsa o namaz doğru namaz değildir. Ne yapmamız gerek? Akıllı olarak ne yapmamız gerek? Nerede hata yapıyorum? Namaz ilimlerini öğrenip namaza dosdoğru kılmamız gerek. Ondan sonra o haramlardan, eğer bir namaz kılan insan için diyorum, eğer o haramlardan, mesela diyelim ben gıybet ediyorum ama namaz kılıyorum. Gıybet ettiğim zaman, fark ettiğim zaman, gıybet ettiğime fark ettiğim zaman kalbimde bir sızı hissediyorsam, hissetmeye başladıysam o namazım doğrudur. Çünkü Allah-u Teala beni hani vicdan yönünden sıkıştırıyor kalbime. Yani gıybet etme diyor. Sıkıştırıyor ki hani o bu da güzel bir şeydir. Sıkıştırıyor ki gıybet etme diyor. Bir annene, bir babana veya bir anne babanın bir evladının bağırdığı zaman, namaz kılanlar için söylüyorum. Bağırdığı zaman 3-5 dakika sonra pişman olup da vicdan azabı çeken anne baba veyahut da o kişi, bağıran kişi vicdan azabı çekiyorsa, bu kişi de namaz kılıyorsa namazı doğru yoldadır, namazını doğru kılmayı başlamıştır. Çünkü onları yavaş yavaş terk ettirecektir Allah-u Teala. İşte doğru kılınan namaz budur. Eğer bu yaptığımız bu haramlardan kaçamıyorsak, başkasının kalbini kırıp devam ediyorsak, bir de namaz kılıyorsak, eğer o namaz Allah-u Teala işte o namaz bize o kötülüklere alıkoymuyorsa o namaz doğru değildir. Ona ne yapmamız lazım arkadaşlar? Düzeltmemiz lazım. Allah'ın istediği gibi düzeltmemiz lazım. Şimdi Meselemiz Hazreti Mehdi. Hazreti Mehdi gelecek. Söylediğimiz gibi %100 gelecek ahir zamanda. Yani kıyameti yakın, kıyametin 10 büyük alametinden biri, kıyamet alametlerinden birisi Hazreti Mehdi'nin zuhurudur. İkincisi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gökten inmesidir. Bu ikisi gelecek. Neden gelecek? Çünkü dünyada şu anda Müslümanlar üzerinde bir sürü oyunlar oynanıyor. Evlerinden, barklarından ediliyor. Yani şu anda İslam alemi kış dönemini yaşıyor. İşte Hazreti Mehdi geldiği zaman bahar gelecek. Bunu zaten işte bazı bunları bu baştan niye anlattım arkadaşlar? İlmi öğrenmek, ihlaslı olmak, bunları açıklayacağım niye anlattığımı. Yani Hazreti Mehdi'yi tanımak için bu videomun başından beri anlattığım şeyler bir Müslümanda olması gerek. Hazreti Mehdi'yi tanımak için. Belki de şu anda dünyada. Şu anda zuhur etti ama 70 perde arkasından Allah'ın emriyle 70 perde arkasından görevini yavaş yavaş yapıyor. Bazı fark edenler de vardır, insanlar da vardır. Bazı fark etmeyen insanlar da vardır biz gibi. Yani biz oradan çıkıp da ben Mehdi'yim demeyecek. Buna emin olun. Çünkü o kendinin ben Mehdi'yim deyip açıklarsa Allah'ın ilminin sırrını ters düşer. Bir de onu o Hazreti Mehdi'ye zarar verirler. Bir de Süfyan çıktığı zaman arkadaşlar, işte bazı kişiler Müslüman olup da bazı kişiler bu devirde, kış devrinde onun geleceğini anlayabilecekler. Ama kim olduğunu anlayamayacaklar. Bundan önceki videomda söylediğim gibi yani onu mutlaka izleyin. O lokanta çalışan aşçıyla garsonun hikayesi gibi. Anlattığım gibi. Garson o aşçının yemeğini taşıyor ama aynı çatı altındalar ama aşçının ne yaptığını bilmiyor, göremiyor. Bu gibi. İşte Hazreti Mehdi de görevini yapacak. Bazı kişiler onu göremeyecek. Görmesi için de ihlaslı olması gerekecek. İlim öğrenmesi gerekecek. Yani karanlıklardan aydınlığa çıkması gerekecek. 10 kişi bir odaya girin, karanlık bir yere, orada o 10 kişiden biri Hazreti Mehdi diyelim tabiri caizse, siz ona orada tanıyamazsınız. Kim olduğu, hani yüzünü görmedikten sonra nasıl tanıyacaksınız? Çünkü görev, ışık yok çünkü. Nur yok. Bizim kalbimizde nur yok onu görebilmemiz için. Eğer o Mehdi'yi, o karanlık odada o Mehdi'yi görebilmeniz için ne yapmanız gerek arkadaşlar? Kalkıp da Düğmeyi basıp aydınlatmanız gerek. O odayı ki o Mehdi, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı orada görebilmeniz, yüzünü görebilmeniz şeyle. İşte aynı bu gibi. Allah'ın nuru belki de Hazreti Mehdi yani söylediğimiz gibi şu anda gizli bir şekilde zuhur edip de geldiyse, gizli bir şekilde görevini yerine getiriyorsa belki yanındaki kişi bile onun Hazreti Mehdi olduğunu bilmiyor. Belki nur yok. Yani ışık yok. Işık olması için bir insanın gözü görmesi için ışığa ihtiyaç var. Karanlıkta insan göremez, kör olur. İşte bir kalbinde, bir Müslümanın da, bir müminin de görebilmesi için kalbinde Allah'ın ışığı olması gerek. Belki de evliya var mıdır? Belki de vardır. Ama evliya olmak, yani evliyayı görebilmek için belki de nur lazım bize. O yüzden ne yapmamız gerek? İhlaslı olmamız gerek. İhlaslı olup da Hazreti Mehdi'yi Allah'ın izniyle yardım etmemiz gerek. Ben böyle düşünüyorum. Ama en doğrusu bu arkadaşlar. Işık olması gerek. Nasıl ki, şunu bir örnek veriyorum videomu kapatmadan önce. Nasıl ki Allahu Teala ayla güneşi ayetine koyduysa, bize söylediyse, ay kimi takip ediyor arkadaşlar? Güneşe. Güneş nedir? Işıktır. Bizi aydınlatıyor. Bizi aydınlattığı gibi güneş sisteminin içini de aydınlatıyor. Onu aydınlattığı gibi ayı da aydınlatıyor. Eğer ay güneşe, Allah, güneşin etrafında dönüyor mu ay? Dönüyor arkadaşlar. Peki ışığı kimden alıyor? O nurdan, güneşten alıyor. O güneşten aldığı ışığı yansıtıyor, bizi ışık yapıyor gece. Kandil gibi gökyüzünde gece duruyor. Eğer ay güneşe Allah'ın emriyle bir yörüngede yüzerler diyor. Hani ayla güneş. Bir yörün Kur'an-ı Kerim'imizde böyle söylüyor. Eğer ay güneşi dünyanın etrafında dönüyor ya, dünyanın etrafında döndüğü için de dünya da güneşin etrafında döndüğü için hem dünyanın etrafında dönmüş oluyor ay, hem de güneşin etrafında dönmüş oluyor. Güneşi terk etmemiş oluyor ay. Eğer güneş Allah'ın emri, ay Allah'ın emrine karşı çıkıp yörüngeden çıkarsa ne olur?
Güneşten aldığı ışığı alamaz, karanlığı gömülür. İşte aynı bu gibi. Kur'an-ı Kerim nedir arkadaşlar? Nur, ışıktır. Kim Kur'an-ı Kerim'in dışını çıkarsa karanlıktadır hep, karanlığa gider. İşte ne yapmamız gerek? Ayın güneşi takip ettiği gibi bir Müslümanın, bir müminin de Kur'an-ı Kerim'i, Peygamber Efendimizin sünnetlerini, sünnet-i seniyesini takip etmektir. İşte bu zaman her zaman ışıkta, hani ışıkta olursun. Her zaman insanın kalbi görür. İşte böyle görür. İşte Hazreti Mehdi'yi de biz böyle göreceğiz. Samimi olarak, Allah'a verdiğim sözü yerine getirerek, yalancı şahitlik yaparak değil arkadaşlar. Haşa. Yani ben bile var ya çok düşündüm yani, ben Allah'a yalancı şahitlik mi diyorum. O yüzden Allah'a ilk önce Rabbimize, ilk önce kendimizi bilelim, Rabbimizi tanırız, şeytanı bilelim. Ondan sonra görmediklerimizi görmeyi başlarız. Yani bu sefer kalbimizle görmeyi başlarız. Biz şu anda pencereyi görüyoruz. Önemli olan pencerenin dışını görmek. Bu da ihlasla olur. Bu da ilimle olur. Bu da namazı dosdoğru kılmakla olur. Haramlardan kaçmakla olur. Düşküne yardım etmekle olur. Allah'a verdiğimiz sözü yerine getirmekle olur. 2 2 daha 4 arkadaşlar. Videomuz devam edecek. Mutlaka bizi takip edin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Biraz uzun oldu. Kalın sağlıcakla. Kimsenin gücünü gitmesin. Bazı gerçekler vardır. İnsanı acı gösterir. Ama ne yapmamız lazım? Müslüman akıllıdır. Akıllıdır. Kendimizi düzeltmemiz lazım. Hani hiç yoktan namaz kılıyorsak arkadaşlar, eğer yine de haram işliyorsak ne yapmamız lazım? Akıllı bir Müslüman ne yapar? Namazımda nerede yamukluk var, nerede bozukluk var diye oturup bir köşeye düşünmesi lazım. Nerede hata yapıyorum? Niye bu günahlardan Allah'ın emri, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bizi kötülüklerden alıkoymuyor? Niye Allahu Teala öyle demiş? Doğru kılınan namaz sizi kötülüklerden alıkoyar demiş. Niye beni alıkoymuyor kıldığım namaz? Demek ki namazımda bir bozukluk var deyip düşünmemiz gerek. Ondan sonra ne yapmamız lazım akıllı Müslüman olarak? Ona düzeltmemiz gerek. O hatayı bulup düzeltmemiz gerek Allah'ın izniyle. İşte o zaman görmeyi başlarız arkadaşlar kalple. Allah'ı hissetmeyi başlarız. Allah'ın 99 ismini görmeyi başlarız. Allahu Teala'nın her zaman bizi yardım ettiğini görmeye başlarız. Rızkı Allah verdiğini görmeye başlarız. Bir yağmur damlası bile Allah'tan habersiz düşmediğini, bir yaprağın bile Allah'tan habersiz düşmediğini görmeyi başlarız. İşte bu da ihlasla, samimiyetle, tam tevekkülle olur. İşte inşallah Hazreti Mehdi'yi böyle görürüz arkadaşlar.
Bilmiyorum anlatabildim mi? Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Biliyorum namaz kılıyorsunuz arkadaşlar. Kılmak istiyor herkes. Ben bile yani ne derler, bir hoca vardı burada benim şehirde, ben tanımıyorum tabii, daha öncelerden yaşamış. Hani birisi demiş ben huş için namaz kılmıyorum demiş. Sormuş nasıl kılacağım? Şu Nazilli'den demiş, şu Nazilli halkından bir kişi demiş, huş için namaz kılacak demiş, onun şerefini demiş, şu Nazilli halkına demiş, bir kişi sivri sinek bile sokmaz demiş. Yani o kadar büyük bir şey yani. İşte Allah, namazı gittiğimiz zaman Allah'ın huzurunda olduğuna bilinçli olursak gerçekten buna başarabiliriz arkadaşlar. Yani Allah'ın namaza, kıyama durduğumuz an Allah'ın huzurunda olduğuna titrersek, böyle Allah'ın huzurunda hata yapacağız diye titrersek işte bu güzelliğe kavuşabiliriz arkadaşlar. İşte namazın özelliği bu, güzelliği bu. Onun iç yüzünü bilmek önemli. İçini girmek önemli. Dışında kalmamak. Görüşürüz arkadaşlar.